Merhaba arkadaşlar, e, bu videomuzda sizlere e, iddaa karşılıklı gol e, nasıl, e, nedir, K G sistemi ne anlama geliyor, ondan bahsedeceğim. E, bu espri sesinde e, gol oyunlarına tıklıyoruz. İddaa programına tıkladıktan sonra burada işte karşılıklı gol olup olmadığı, işte Adana Spor, Samsun Spor, işte karşılıklı gol var yok. İşte Senegal Cezayir maçı mesela. Karşılıklı, karşılıklı gol nedir? Her iki takımın birbirine e, gol atabilmesi anlamına gelmektedir. Yani her iki takım da birbirine en az birer tane gol atacak. E, bununla birlikte bu şekilde maç sonu biterse kuponumuz tutmuş olacaktır. Eğer e, iki sıfır yani üç sıfır, dört sıfır, bir sıfır biterse kupon tutmamış olacak. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Karşılıklı gol her iki takımın da birbirine doksan dakika sonucunda bir gol atabilmesi en az. Zaten burada altmış seçenekleri, toplam gol seçenekleri var işte. sıfır, bir, iki, üç, dört, altı, artı yedi gol üstü gibi seçenekler e, bulunmaktadır. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, oranlar da zaten e, olabilecek maçlar var, e, olamayacak maçlar var. Karşılıklı gol. Oralarda bir otuz beş en düşük gördüğüm, en yüksek bir seksen var. Evet, bu gördüğüm en yüksek yani vara, karşılıklı gol vara bir seksen oran vermiş. E, Zimbabwe Tunus takımları arasındaki Yoka'da bir elli beş vermiş. altı bir yirmi, üstte iki, iki yetmiş, bir üstü. Oranlar fena değil. Oynayacak arkadaşlar. Şimdiden iyi şanslar.